Bu programdaki konumuz sıklıkla birlikte, nadiren yalnız. Biz diyoruz ki arada sırada da kendimize vakit ayıralım. Arada sırada da kendimizle baş başa olalım, değil mi?
Evet, güvenli yalnızlık diyebiliriz belki buna. Kendimize zaman ayırmaya. Niye başlık sıklıkla birlikte? Zaten bir ilişkinin içinde sıklıkla birlikte olduğumuzu biliyoruz. Neden nadiren yalnız? Bunu ihmal etmemiz gerekiyor yani. Onun için güvenli bir yalnızlığı da tercih etmek gerekiyor. Güvensiz yalnızlık da mı var diyebilirsin. Evet var. Bana izin vermezlerse yalnızlığıma bir korkuyla beraber bu yalnızlığın bana iyi gelmesi mümkün değil. Yani aynı anda kaygılanırsam ne oldu, ne yaptın, tek başına neredeydin gibi sorgulara maruz kalırsam bir daha yapmayayım en iyisi bunları çekeceğime diyebilirim. Ne oluyor orada? Onları konuşalım.
Tabii ki. Ben senin güvenli yalnızlık dediğine bir de katkı sunmak isterim. Verimli yalnızlık.
Daha da güzel.
Çalışma alanı verimli olunca mecburen buralara gidiyor benim kafada, gönülde. O yalnızlığı kendimiz için geçirebiliyor olmak. O yalnızlığı kendimizle geçirebiliyor olmak. O yalnızlığı kendimize bir şey katarak geçirebiliyor olmak burada önemli olan. Ve insan kendini tanıdıkça zenginleşir mantığını da hem kafamıza hem de gönlümüze yerleştirmek. Yüksek Topuklar kitabında Murathan Mungan'ın çok sevdiğim böyle bir pasajı var. Orada şey der, çocuğundan kocasından kaçan bezgin kadınlar çaydanlığın homurtusuyla avunur ya da şifa bulur. Buzdolabının sesi bile onlara aslında bir yatıştırıcı etkendir diye. Hiç buralara bile gitmeden o insanın kendi, sen hep erkekler için dersin, mağaralarına girsinler diye.
Evet.
İnsanın da kendi mağarası olması büyük bir zenginlik ilişkinin içinde.
Evet. Hepsi çok güzel örnekler. Kendini dinlemek ayrı bir iş. Ruhunu dinlendirmek. İhtiyaçlarını fark ediyor insan o sırada. Ben şeyi fark ettim geçen de. Yürüyüşlerimde birilerini dinliyorum YouTube'dan. Yalnız kalamadığımı fark ettim. <laughs> Ve dedim ki yok, kapatmam lazım. Ya da müzik dinlerken sözlü müzik olmamasına dikkat etmek lazım ki kendinizle temas ettiğiniz yer orası.
Sürekli ötekinin dünyasında, ötekinin alanındayız çünkü. Kendimizle baş başa kalmak ötekinin biraz bizi rahat bıraktığı bir yer. O zaman otomatik olarak otantikliğim, yani Türkçesi özgünlüğüm ortaya çıkıyor.
Çok benzer bir şeyler yaşamışız. Ben de arabada podcast dinlerken bir durdurdum. Hiçbir şey olmadan ne yapıyorum? Sonra eve geldim, dakika tuttum. 15 dakika hiç, hani böyle diyoruz ya, başkalarına tavsiye veriyoruz, hani biz ne yapıyoruz? Gerçekten 15 dakika sadece kendimle kalabiliyor muyum? 15 dakika yazı bile yazmadan bir şeyler yapabiliyor muyum? Sonra başka bir 15 dakikada çok sevdiğim bir egzersizi yaptım. Kalemi bildiğin gibi alıyorsun ve kağıttan hiç ayırmıyorsun. Baş başa kağıt ve sen. Duygular ve düşünceler ve ben.
Ne kadar güzel. Aslında sınırlarımızı da farkına varıyoruz o zaman. Yani bireyselliğimi keşfedersem, benim dünyadaki yerimi anlarsam sınır çizebilirim. Yoksa farkında değilim yani. Çok fedakar birisi miyim? Zaman zaman ukalalaşabiliyor muyum? Zaman zaman çok mu tepkiselim? Dış dünyaya tepki vererek mi geçiyor benim yaşantım? Yalnız kalırsam bunları düşünmeye fırsat oluyor diyebilirim. Bağımlılık geliştirmiyorum o zaman. O da çok önemli. Ve bir de varoluşsal yaklaşırsak eğer, aslında varoluş tek başınalıktır. Tek başımıza doğarız, tek başımıza ölürüz yani. Bütün hayatımız boyunca yanımızdakiler konuktur. Yani bizim yaşamımıza konuktur. Ama biz konuklara konsantre yaşarsak eğer biz ne olacağız? Dolayısıyla bu güvenli yalnızlık bizi kendimize getirip enerjimizi yükseltip monofobya denen kendinden korkmak kavramından çıkıp özgüven yükselince ötekiyle ilişkilerim sağlıklı olmaya başlıyor. Kendime güvendiğim için. Yoksa onun bunun kuklası olmaya çok yatkın olabiliriz yani.
Bu bizim yalnızlık diye konuştuklarımıza iki kavramla da bir ekleme yapalım. İnsanın bir sosyal yalnızlığı var.
Hı hı.
Hani o sosyal yalnızlık giderilebilir. Çünkü sosyal yalnızlık ne? Biz istediğimiz gibi birileriyle konuşamıyorsak ya da belki eşimiz o konulardan konuşmaktan hoşlanmıyorsa kendimizi sosyal olarak yalnız hissedebiliriz. Ancak sosyal yalnızlık iyi ki telafi edilebiliyor. Yani eşim o konulardan konuşmuyor, o konulara, o konudaki filme benimle gitmeye hemfikirse eğer sosyal yalnızlık biraz daha aşılabilir. Bak bir de duygusal yalnızlık var. Esas partnerlerle beraberken olan. İnsan sevgilisiyle bir aradayken o yalnızlığı hissediyor. Neden? Bağ kuramamış. Bu bağ yoksunluğuyla kendimize dair yalnızlık, kendimize dair yalnızlıkla sosyal yalnızlıkla birbirinden ayırt etmenin yararlı olacağını düşünüyorum.
Tabii yani bu zor bir şey ama çok kolay bir şey değil dediğin. Çünkü bunu yanlış da yorumlayabilir insan. Oysa sevdiğimiz insanların yanında da yalnız kalma hakkımız var. Herhalde o senin dediğin ne, ben de böyle bir katkı yapayım.
Tamam. Bir şey daha ekleyeyim mi üzerine?
Lütfen.
İngiltere'de bu sene tamamlanmış olan bir araştırma var. 100.000 kişiden bahsediyorlar. 60 yaşın çerçevesinde yapmışlar araştırmayı. İnsanların, yani çiftlerin ayrı evlerde ve aynı evlerde yaşayanların ne kadar birbiriyle mutlu olduklarına bakmışlar. Kim? <laughs> Ayrı evlerde oturup bir arada o partnerliği sürdürenlerin mutluluğa ve uzun ömüre ve sağlıklılığa dair pek çok kaliteleri ötekilerden fersah fersah daha ileride.
Evet. Tehlikeli sulara giriyorsun gene. Girme oralara. <laughs> Beraberlikte de bunlar yapılabilir diyelim. Aslında kendimin anlamı ne? Yani kendilik bilgisi diyoruz buna. Şimdi Altuğ Altuğ nasıl tanır var. Bir de senin tanıdığın Altuğ'yu düşününce ben, Ebru beni nasıl tanır var. Ben tek başıma yürüyorum ve düşünüyorum. Ebru'nun gözümdeki ben ve kendim. Kendime dair bilgiye büyük ben, büyük B ile yazalım. Senin gözündeki kendime de ufak B ile yazalım, ben yazalım.
Tamam.
Bu iki benin arasında fark var. Dolayısıyla ben senin gözüne girmek için senin istediğine evrilmeye çalışabilirim. Bu sefer büyük benden uzaklaşırım. Buna yabancılaşmak diyoruz. İnsan kendisi için sadece yalnız kalmazsa kendine yabancılaşıyor. Ve ben kendimi tanımamaya başlıyorum. Bir bakıyorsun ki bir partide yönetim kuruluna girmek için çırpınan bir zavallısın. Ya da bir bakıyorsun ki bir üniversitede rektör olarak yer almak için arkadaşlarını ezip geçiyorsun. Bir bakıyorsun ki daha fazla para kazanmak için eski dostlarını harcamışsın. Dolayısıyla orada ben kimim? Yalnızken ortaya çıkan bir şey. Yani bir park yeri. Arabayı biraz dinlendirmek gerekiyor yani. O park yerinde biraz dinlenip durursam uzun yolda bunu hissedersiniz. Ya bir dakika, şaka mı ya? Ben demin 240 kilometreyle gittim. Bir kendime geleceğim ve asla 140'tan fazla sürat yapmayacağım diyebilirsiniz. Arada bir parka çekmek lazım.
Senin de anlattıklarından aslında neden yalnız kalmaya gayret etmeliyiz konusunda bir varoluşumuza sahip çıkmak,
Harika oldu.
hayat amacımıza sahip çıkmak, kendimizi bu noktalarda tanıyabiliyor olmak, böylece kendimiz olarak o ilişkinin içinde var edebilmek, dip dibe olmadan o ilişkiyi sürdürerek o ilişkinin artık monotonluğunu da ilerletiyor, monotonluğunu minimize edebiliyor olmak. Çok güzel bir laf okudum. Diyor ki, evet aşk yakınlığı sever ama şehvet mesafe ister.
Bu biz her ne kadar gülsek de, her ne kadar <laughs> falan da yapsak da bir gerçek. Bu gerçeği bilerek ilişkilerimizde, bu arada hemen yazanlara da atıfta bulunayım ki hani benim sözümmüş gibi de kalmasın, onu dikkat etmek istiyorum. Tutsak Cinsellik diye bir kitap hazırlamışlar. Çok da güzel bir alt başlık koymuşlar. Diyor ki erotik zekanın kilidini açmak. Duygusal zekamız var. Bilişsel zekamız var. Erotik zekayı da koyuvermişler. Bence fena da olmamış. Çünkü bu konular konuşulmadığı müddetçe, okunmadığı müddetçe her zaman bir yerlerde tukaka olarak kalacak ama insanlar arayışlarına devam edecek.
Ne kadar güzel oldu dinleyenler için bir kaynak söylemiş oldun. Çarpıcı başlıklardan bahsettin. Ben de bilmiyordum bunları. Araştıracağım. Ben de şeyi hatırladım. Gene bu benim favori yazarım Çulhan'ın <laughs> Eros'la ilgili bir kitabı var. Çok zor bir kitap ama o. O kitap da hakikaten bu dediğin konuyu çok iyi işliyor. Yine bu felsefeci damarıyla bir kavrama çekmek istiyorum. Aslında konuştuğumuz her şey alan ve zaman yaratmak. Kendimle baş başa kalacağım alan neresi olacak? Birincisi. İkincisi, bu zamanı kim verecek bana? Yani bana yolda geçen adam şunu demiyor. Ya Altuğ çok yoruldum. <laughs> Şöyle biraz sağa park et de biraz düşünür müsün? O zaman ben yapacağım. Yani bana düşüyor. Alan ve zaman yaratmak insanın kendisine düşüyor. Bu çok önemli. Yani siz birdenbire aklınızı başına toplayıp cep telefonu kapatmanız gerekiyor. Ya da WhatsApp'tan yağan mesajlara cevap vermemeniz gerekiyor. Alınır mı kırılır mı'nın ötesine geçmek gerekiyor. Buna da alanımı korumayı öğrenmekle başlar.
Verimlilik eğitimlerinde hep şunu söylüyorum. Excel tablolarla sabahtan akşama kadar çalışıyorsunuz. Aynı Excel tabloyu kendinize kaç dakika ayırdığınızı görmek için bir hesaplar mısınız lütfen? O alanı bırakmak için. Beraberliklerde de 3 tane ajandadan bahsediyoruz. Kendi ajandam, onun ajandası, ortak ajanda. Bu ajandaların acaba nasıl yönleri şaşıyor birbirine, nasıl yönleri birbirine karışıyor ve daha henüz senin kendine ait bir ajandan olmadığına göre senin gerçekten kendine ait de bir hayatın yok demektir. Bu çok acı. Bunun altını çizmek vazife artık bize.
Ne güzel verimlilik üzerinden gitmen. Burada bilinen bir şey var. O da nadir olan daha değerlidir. Bizim başlığımızda da var. Nadiren yalnız diye. Nadirat denen bir şey var. Her yerde olmayan. Yani pazardaki elma pazardaki zor bulunan meyveden daha ucuz oluyor her zaman. Dolayısıyla ilişkiden konuşuyorsak partneriniz sizin kendinize alan yarattığınızı görürse size saygı duymaya başlar.
Çok basit düşünüyor ve bir kıskançlığa da giriyor olabilir. Bu da insana dair. Onlara da bir lafım yok ama zaman içinde size saygı duymaya başlıyor. Bu sadece sevgili ilişkisinde değil. İş hayatınızdaki arkadaşlarınız da öyle diyor. Ya bu adamın böyle bir saati var. O bir saate buna dokunmayın yani. Tamam mı? Önce bir gırgır mevzu olabilir bu ama ondan sonra örnek almaya başlıyor. Ve saygınlığınız artar. Yani bunu onun için yapmıyorsunuz ama nadir olanı biliyorsanız, nadir olanı konuşuyorsanız, taşıyorsanız, aktarıyorsanız saygınlığınız artar. Sıradanlıktan da çıkarsınız. Asıl o zaman sevginize bir çekim alanı olur.
Daha sonraki bir konuda gizeme gireceğiz bu arada. <laughs> Şimdiden heyecanlıyım o konu için.
Evet.
Ofislerde bir ara verimlilik çalıştığımızda işte küçük ayılar, büyük ayılar bir şeyler koyuyorduk ki hani o ben meşgulüm lütfen bana dokunmayabilir misiniz demek. Ve bunu da 45 dakika ile 1 saat arasında sınırlıyorduk uzun bir dönem. Birkaç şirketten fazla yerde böyle bir şey yaptık. Evlerde de böyle bir şey mümkün esasında. Yani o odanın kapısına bir şey koyduğun zaman yani insanlar kendi çözümlerini isterlerse bulurlar. Demin çok güzel bir şey söyledin. Dedin ki bizden çıkması lazım. Bizim istiyor olmamız lazım. Bizim yapıyor olmamız lazım.
Sorumluluk bize düşer.
Evet, o sorumluluğu almadan ya benim hiç zamanım yok, hep onlarlayım, ne yapayım, hep çocuklarlayım, hanımlayım vesaire demenin de bir şey yok. Burada bir anlamı yok. Tabii biz kendimizle beraber kalmayı bilmiyoruz. Buna alışkın değiliz.
Hı-hı.
Bunu anladığımız anda aslında çok geç değil. Çünkü diyoruz ki kulağımızdan tutuyoruz ve spora götürüyorum kendimi. Tamam, spora götürüyorsun o zaman aynı zamanda gene kendi kulağımdan tutacağım. Belki bu bir masa başı olabilir, belki bir dere kenarı olabilir. Neresiyse neresi kendimle bir vakit ayıracağım. Son olarak nasıl kafa dinleyebiliriz? Yani bu bir kafa dinleme olayı Türkçe'de. Belki bunları da yazabiliyor olmak lazım. Yani diyorum ki hamama git, kafanı dinle. Odana kapan, kafanı dinle. Yeter ki sen kendinle ol ya da farklı bir hobi yap. Akıştan çok bahsedildi. Biz de tekrar etmiş olalım. Akış nedir akışta kalmak? O anın içinde orada kalmak. O zaman seni o anın içinde kendinle tutabilecek hobiye bak, ihmal ettiklerine bak, ertelediklerine bak.
Evet, bunların hepsini yapabilir. Bir de mesela yan oda da tek başınıza kalmak için bir alan olabilir. Ya da semtin mesela ben bugün bu çekime gelmeden biraz erken gelip bu semtin bir spor kulübü var. Onun çay bahçesinde bir çay içtim ve çok hoşuma gitti. Başka insanları görme fırsatını yakaladım.
Garsonlarla sohbet ettim. Muazzam zevk aldım. Çünkü buraya gelmeseydim bu semte onları göremeyecektim. Dolayısıyla orada yalnız olmam gerekiyordu bunu yapabilmem için. Bir de şöyle bir şey var. Hiçbir savcının karşısında ifade verdim mi bilmiyorum ama çok zordur. Sevgiliniz savcı gibi neredeydin? Gördüm, başkasıyla yazışıyordun işte ama bana cevap yazmadın, hayırdır gibi Cumhuriyet Savcısı gibi size sorular yağdırıyorsa siz artık bundan yorulursanız geç kalmış olabilirsiniz. Sevgilinizi savcı yapmayınız. Yani o sizin sevgiliniz, savcınız değil, suratına da söylemeniz gerekir. Sen benim sevdiğim insansın. Sıklıkla seninle beraber vakit geçireceğim ama nadiren de yalnız. Hatta o gizem konusunda bu detaylara gireriz. Özelinize onun da saygı göstermesi gerekir. Birbirlerinin sosyal medya hesaplarına karışan sevgililer, birbirlerinden izinsiz kıpırdayamayan insanlar aslında ne yapıyorlar? Kendilerine yabancılaşıyorlar. Yani bunu hiç unutmamak lazım. Kendimle baş başa kalmazsam en tehlikeli şey kendinizi kaybetmektir. Sonra arar bulamazsın bir daha.
Yalnız kalmak istiyorsan evlen diye bir de <laughs> bir söz var biliyorsun.
Yok, onlar tehlikeli sular. Oralara girmek yok. <laughs>
Japonya'da ve İngiltere'de Yalnızlık Bakanlığı kurulmuş. Yalnızlıktan sorumlu devlet bakanları var. Dünya bu derece, evet, dünya bu derece yalnızlıkla ilgilenirken biz tabii ki tamamıyla şanslı insanlardan, daha doğrusu kendini şanslı olduğunu düşünen, sevdiği birileriyle bir arada olma şansına erişenlerden bahsediyoruz.
Yapayalnız adam var.
Burada daha şanslı olabilmek, doyuma ulaşabilmek için kendine bir zaman, bir mekan, bir an yaratabilmekten bahsediyoruz.
Evet, teşekkürler.
Teşekkür ederim.